Kuzenimle XOX oynayacağız. Tabi bunda varsa XOX. Silinlik değilse oynayacağız yani. Dım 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 dım. Your Games. Arkadaşlar, maalesef oynayamıyoruz. O yüzden ha gördüm, pardon. Maalesef şimdi oynayacağız kuzenimle. Please 2 player. Bu renkleri değiştireceğiz. Böyle. Şimdi önce kuziş başlıyor. Şimdi ben başlıyorum. Ben de buraya koyacağım. Onu engelleyelim hemencecik. Bakalım kim kazanacak. Baram pa pa pam. Şimdi ben başlıyorum. Why? Aa, yendi. 1-0. Şimdi kuzenim başlıyor. Beni yenmeyi başardın. 1-0. Arkadaşlar, konumuzla alakasız olacak ama herkesin sevdiği cipsi yorumlara yazsın. Benim Rafus kuzenimle. Ya her türlü kazanıyor ya. Kaybet artık. Time soup. Süre bitti. Deniz, ay kuzenim kazandı. Orada kuzenimin adı Deniz değil. Daha demin şaka yaptım. Hep aklıma Deniz ismi geliyor başka bir kuzenimden. O yüzden Subway Surf videosunda da onu söyledim. Şimdi sizinle Happy bunu oynayacağız. Bir tane kuzenimden çok alıştım Deniz demeyi. O yüzden aklıma sürekli Deniz ismi geliyor. Bu oynadığım kuzenimin adı Deniz değil ama. Birinci levelden başlayalım. Başla. Aha, 2 yıldız alacağım. Dur dur dur. 3 yıldız almaya çalışacağız. En baştan. Çünkü 1 yıldız aldı.
Oha. Benimkinin hepsi gitti. En baştan. Sende sıra. Kuziş. 2 yıldız maalesef. Tekrardan. Tekrardan. Ne olur git, ne olur gir. Ne olur gir. Şimdi kuziş deniyor. Oo. Ya 2 yıldız aldık. Neyse artık geçelim ikinci levele. Yeter. Bende sıra bende. Bir dakika. Time soup. Süre bitti. Kaç yıldız? 2. Tamam. Ne olur 3 yıldız yap. Hiç. Yeah, 3 yıldız. Yap bakalım, göreceğiz. Hiç. Geçemedik. Aa, ben hiç yapamadım. Yine 2 yıldız alacağız. Neyse bir şey olmaz. Bir yıldızdan iyidir. En baştan. Oha Deniz. Ay oha. Kuziş. Ya benim aklıma niye sürekli Deniz ismi geliyor? Bir dakika, sen 2 kere mi yaptın? Ben de 2 kere yapacağım. Bu nasıl bir şey ya? Bu arkadan fışkırıyor. Allah, bir dakika. Bu sayılmaz. Yeah, 3 yıldız. Sıra Kuziş'te. <coughs> Çok yaşa, çok yaşa.
Arkadaşlar ya, şimdi başka bir oyun oynayalım. Kuzenim İdil'le de çekiyorum ben video. Şimdi dikkat oyunu oynayacağız bakalım. Önce ben başlıyorum. Kolay olsun. Biri bulalım biri. Buldum. Sıra sende. İkiyi bulacaksın. Sıra bende. Hadi hadi, süre gidiyor hadi. Hadi. Sıra bende. 5 5 5. Bulduğumuzu söylemiyoruz bu arada. Nerede? Nerede acaba? Sıra kuzenimde. Sıra bende. Dur bir dakika, görmüştüm ya. Unuttum şimdi yerini. Sıra kuzişte. Sıra bende. Sıra bende. Sıra sende kuziş. Bunlar. Sıra sende. Yine sende. Biz biraz ilerleyip geliyoruz. Evet, biz 24'e geldik 18'den. Sıra bende. 26 nerede acaba kuziş? Sıra bende. 27 nerede acaba? 32 sende.
Neredesin ya 34? Hadi bulursun kuziş. Sıra bende 35. 35. Ben bunu görmüştüm de. Nerede acaba? Buldum. Sıra bende. 37 nerede acaba? Ya ben 39'u görmüştüm daha demin. Sıra sende. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı ya. O şurada bir toz vardı, o yüzden yaptım. Zaten burada değil. Çok kötü koktu. Havasızlıktan. Kaç? 42. Sen de. Ben de, ben de. Nerede acaba? 47, 47, 47, 47. Neredesin? 47. Ara ara ara. Buldum. 53, 53 neredesin bakalım? 53.
Sıra bende 57. Az kaldı ya. Bir dakika, ben bir durdurup geliyorum. 63. Bir dakika, ben sizi 70'te açacağım. 81 oldu. Hadi devam ki. Putti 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 putti. Dur bir dakika, bulacağım şimdi. Buldum. Kaç? 88. 89. Bir dakika, bir an kapatıp yine geliyorum. Evet. Sonuncu sayımız. Kazandık arkadaşlar. Yehu. Bu video da burada bitti. Şimdi bekleyin. Like atıp abone olun. Bay bay.